Sevgili izleyiciler, Babil Alışveriş Merkezi'nde bir mağaza ile temizlik şirketi ortaklaşa bebek emekleme yarışması düzenledi.
Üç özürlü kardeş Veysi Murat ve Bülent Bulak kardeşler. İki gün önce kardeşlerden Veysi yaktığı sigara izmaritiyle önce halıyı tutuşturdu, ardından tüm evi alev sardı. İtfaiye.
Turizm Haftası etkinlikleri kapsamında Diyarbakır Turizm ve Tanıtma Derneği tarafından organize edilen kaburga dolması yarışması şölen havasında gerçekleştirildi.
Sayın seyirciler, Türkiye genelindeki turizm, tanıtma, yardımlaşma ve dayanışma amaçlı dernekler tek çatı altında toplanmak amacıyla Klas Otel'de bir araya geldi. Diyarbakır Platformu adı altında bir araya gelen sivil toplum kuruluşları daha sonra konfederasyon çatısı altında güç birliği oluşturmayı hedefliyor. Endüstri Meslek Lisesi'nde merkez ve ilçelerdeki ilköğretim ve ortaöğretim okullarının okul malzemeleri üretilip okulların kapısına kadar teslim ediliyor. İlköğretim okulları ile ana sınıflarına yeni kayıt yaptıracak öğrenciler on dört Eylül Salı günü okulla tanışıyor değerli izleyiciler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın minik öğrencilerin okula alışmalarını kolaylaştırması
Efendim çok önemli bir nokta da var. Diyarbakır'ı çok ilgilendiren bir husus.
Evet.
Edip'i cezaevi biliyorsunuz. E, yıllar öncesinden orada yaşananlar tüm dünyanın dilinde gazetelere manşet oldu.
Evet.
Bu konuda araştırmalar yapıldı. Şimdi Diyarbakır'daki sivil toplum kuruluşları bu konuda bir açıklamada, bir talep.
Sabancı Üniversitesi'nin zorunlu dersi Toplumsal Sorumluluk Projeleri Maltepe Çocuk ve Gençlik İnfaz Grubu'ndaki üç yüz elli çocuğun hayatını ve hayallerini değiştirdi. Proje yürüten on üniversite öğrencisine iki yıldır her cuma günü cezaevinin kapıları açılıyor ve koğuşlarda. T R T GAP Televizyonu'ndan günaydınlar, mutlu sabahlar sevgili izleyiciler. Yeni güne hoş geldiniz. Yeni günde güne özel gelişmelerle ve konularla tekrar karşınızdayız. Evet sevgili izleyiciler, yeniden stüdyomuzdayız. Gazeteci konumuz Sayın Veysi İpek'le beraberiz. Sayın İpek, küçük bir kız, on iki yaşındaki bir kız neler yazar da bir paşayı duygulandırır?
Diyarbakır merkeze bağlı Çakmaklı köyünde yeni bir ilköğretim okulu yapılmıştı ki on iki
De seviyoruz.
Bu sorumluluk <laughs> çok önemli gerçekten.
yaşındaki
Çünkü sevgi gerçekten içi doldurulması gereken bir kavram.
Evet.
Ee, bir ormanı sevebilirsiniz, bir şehri sevebilirsiniz ama sadece salt seni seviyorum diyerek ya da bir kartpostala bakarak değil, içini doldurmak önemli.
Elbette ki, elbette. Tabii ki.
Şehri, ormanlarımızı, yaşamı koruyarak, canlıları koruyarak değil mi?
Evet.
Siz özellikle bunu hedeflediniz ve bu bilinci oluşturmaya çalıştınız.
Tabii.
E, Adıyaman'a baktığım zaman avantajlı bir konuda efendim. Özellikle sinema açısından bakacak olursak dünyada güneşin batışının en güzel izlendiği yer Nemrut Dağı'nın tepesi mesela.
Evet.
Orada siz film günleri düzenliyorsunuz. Oldukça güzel, yani sadece film izlemek değil, o mekanı, o ortamı paylaşmak çok önemli değil mi? Bu anlamda e, turizme kazandırdığınız değer de çok anlamlı.
Evet. Tabii efendim, tabii. İzin verirseniz onunla ilgili de.
Diyarbakır'da İhsan Aslan Görme Engelli İlköğretim Okulu'nda okuyan öğrenciler yeni çıkan T L'leri tanımakta zorlanınca okul yönetimi ilginç bir yöntem buldu. Merkez Bankası'ndan istenen para okuma kartları ile çocuklar paranın değerini ölçerek belirliyor deniliyor.
Öz Diyarbakır gazetesine geçiyoruz. Gündem sayfasında Batman'da kadın istihdamı toplandı. Van Gölü kutuplara döndü sevgili izleyiciler. Van Gölü'nün yüzeyinde oluşan buz tabakası ilk kez görüntülendi. Bilim adamları buz tabakasının ender koşulların bir araya gelmesiyle oluştuğunu açıkladı. Silvan ilçesine gidiyoruz. Diyarbakır'ın üç yüz yirmi dokuz üç yüz yirmi dört yoksulun evi onarıldı deniliyor. Silvan ilçesinde üç yüz yirmi dört yoksul ailenin evi onarıldı. Silvan Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nca daha önce belirlenen bin sekiz yüz yirmi dokuz yoksul aileden üç yüz yirmi dördünün evinin bakım ve onarımının yapıldığı belirtildi sevgili izleyiciler. Ve Hatay'a gidiyoruz. Salim Taş hattımızda. Günaydınlar efendim, hoş geldiniz.
Günaydın, kolay gelsin efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Hatay'ın anavatana katılmadan önceki ilk ve tek Cumhuriyet.